Merhaba arkadaşlar. Can ile Minecraft'a hoş geldiniz. Şimdi Herobrine's Mansion oynayacağız.
Evet işte anlatıcınız Akın The Kid 17. Can Şahin'le birlikte bugün. TEH MLG Farter Pro Farter alt çizgi.
Pro Farter alt çizgi. Şimdi hadi gel. Boss fight. Burada elinde Wooden Sword'da bir zombi var.
Gel.
İkimiz ona dalacağız. Dal şuna!
Nerede dostum?
Dal şuna!
Hey dostum, sen bize fazlasın. Ve kılıcı ilk alan ben olacağım. Evet Can. Ye.
Bir saniye. Müzik diski ver.
Yay.
Müzik diski ver.
Hayır, buraya koyacağım.
Oraya koy işte.
Ye, çok cool.
Ne ne ne.
Kapı açıldı.
Ne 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 ne. O bir saniye.
O bir sürü quest bu.
Quest log. Quest log'dan bir tane al.
Ben aldım. Save Victor and his friend from the zombies.
Aha.
You can find them hiding in a little house in front of the mansion.
Ya bunları okumamıza gerek yok. Ben bunların hepsini biliyorum.
Şuna basalım mı? End
Aha bak. Monsters warning. They are hard to kill. Aha.
Oha, onun zırhını ben alırım. Çık çık yolumdan. Tamam, hadi başlayalım.
Neyse ben şunu dövelim mi? Ay dur, lag girdi şeyin yine.
Tamam, gel başlayalım.
Başladım. Şimdi şuradaki... Ay iki tane şöyle al. Şimdi etrafına zombiler gelecek sana. Şurada sword.
Hey, eşyalarım gitti.
Bir saniye.
Ha tamam. Ama yiyeceklerim yok. Hah, burada var.
Hadi gel buradan. Şimdi bu yoldan takip et beni. Aa bak şurada bir zombi.
Evet, Can Şahin ve Akın The Kid 17'de eğleniyorsanız lütfen like ediniz.
Ne bu kadar?
Ama hiçbir şey çıkmadı. Aa, bir zombi daha.
Aa şuralardan geliyorlar.
Şimdi
Arkadan bir tane daha.
of.
Aa game rule'u açmayı unuttum. Döv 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 döv. Ölme ölme.
Öleceğim.
Aa game rule açık zaten.
Hayır. O yelek oldu, bir tane zombi gitti.
Ay gitmedi şu yer altında.
Oo. Hayır, öleceğim. Ben de öldüm.
Ben de bir kez öldüm. Hadi gel.
Bütün zombilerden nefret ediyorum.
Unbreaking X var bunda.
Aa, beni asla speedinle öldüremezsin. Şimdi Victor denilen herifi kurtarmamız gerekiyor.
Ya şimdi şuraya gideceğiz.
Şu mansion, bu evde Victor var.
Of. Of.
Of, lag oldu.
O zombilere vuramıyoruz.
Aynen, lag oldu.
Senin serverların çok lagli dostum.
Aynen. Allah.
Aa, öleceğim. O niye bu da sword'unu
Of, stone sword. Stone sword.
Pislik. Niye bende wooden var?
Of, yardım et. Of, sword'um kırıldı.
Oo, ölün. Oh.
Wooden sword düştü, ondan aldım.
Ben de diğer düşeni almayı denedim ama olmadı. Çık. Of. Of.
Ne kadar çok rotten flesh toplarsan o kadar iyi. O herif 5 rotten flesh'e stack trade ediyor.
Of. Şu an oh, 5 tane var bende.
Şimdi şurada adamlardan biri. Oh, 4 tane gold nugget, bir tane şey. Dur, butter nugget'ları nereden alıyoruz? Ha dur, oradaki pigmenleri öldüreceğiz.
Dur.
Sonra bu nugget'ları verip şöyle helmet falan alacağız.
Ha.
Oh, burada iki tane stone sword. Hatta Unbreaking X'li. Al.
Ha, nerede? Ha.
Attım.
Oh, I love my stone sword. Evet, hepinize iyi eğlenceler diliyoruz ve videomuza devam ediyoruz sayın seyirciler. Steve çok seksi.
Al işte. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Aha, şurada bir wooden sword. Bir saniye, şimdi yapmamız gereken şuraya hükmetmek.
Aa, sen o. Şimdi ne?
Yapmamız gereken şuraya hükmetmek. Bana Skype'tan mesajlar geliyor. Lanet! Hemen yardım! Hemen yardım!
Herobrine mi?
Hemen yardım!
Helmet benimdir. Aa, helmet ve chestplate benimdir.
Ah, yardım, gebereceğim. Of, şurada Diamond Helmet'li diğer... Merhaba, bir arkadaşım geldi.
Oo. Hayır. Aa! Diamond chestplate benimdir. Aa, Can.
Diamond Chestplate. Lan.
Oha, lag oldu ve iki zombi bana yerden vuruyor.
Of ya, o lag en nefret ettiğim lag. Ben sana yardıma geliyorum şu an, koşuyor koşuyor ama.
Aa, öldüm. Abi 4'e 1.
Of, hala buradalar. Lag! Lag yapma! Lag yapma, bak döverim lag.
Allah geliyorlar. Of, niye bu kadar lag var? Hayır, hayır. Allah gebereceğim. Allah gebereceğim. Allah geberiyorum. O ayrı.
Oh yeah, Iron Sword, Iron Sword.
Ya ben yine geberdim. Ama heh, şimdi geberdim. Lag var, çok fena. Orada Iron Sword var benim o.
Ben aldım.
İki tane Iron Sword olması lazım. Birini ver.
Bende bir tane yarım şeyde var.
Oh, şurada Iron Sword'u gördüm de şurada bir zombi daha var.
Al.
Of!
Şey.
Ah!
Eren chestplate'im güzel mi?
Efendim. YouTube'a çekiyoruz.
Chestplate'im güzel mi? Hey pislik helmet almış.
Oy, hatta sordum. Sharpness 2, Bane of Arthropods 1, Smite 1, Unbreaking X. Ama Sharpness bastıktan sonra Smite basamıyorsun ki. Çok ilginç. Ha, bu tam gerçek map değil.
Diamond Sword'u ben alırım. Uf. Oh yes, Diamond Sword'um var.
Oh, Diamond Sword geldi sana, çok şanslısın.
Lan skeleton var bir yerde.
Allah! Şurada çok hızlı bir şey var. Allah! Lanet olsun. Bana Diamond Sword lazım. Herobrine Mansion
Bende var. Ama kırılmak üzere.
bir tane mi var? Kaç tane?
Evet bir tane var kırılmak üzere.
Tamam, devam edelim, biraz daha bulalım. Yanlış tarafa gidiyorsun.
Al.
Mansion. Mansion'a gideceksin. Diamond Sword'u bana mı veriyorsun?
Evet.
Of, kırıldı kırılacak.
Yani ondan veriyorum. Hep idare edeceğiz.
Unbreaking X var. Neyse bir sürece.
Abi şurada bir tane skeleton. Lan Murat gel. Murat.
Ben
Murat.
O dediğin iskelet değil, o zombi. Sadece Skeleton Skull giymiş. Oo, Iron düştü.
Hayır abi. Orada şey var. Bir tane Iron Helmet'lı skeleton var.
O zaman aman gel.
Geliyorum abi.
TP'leneyim mi?
Aha.
Evet Murat, ne haber?
İyi.
Gel sana bir şeyler veririz. Lan ben niye Stone Sword?
Hangi yere?
Can dalıyoruz gel. Oo.
Oy.
Bana o Herobrine's Mansion.
Ya o butları bana ver.
Ah. Ah. Bir saniye. Allah, ben geberdim. Geberdim.
Yazık. Hepsi bu.
Of, çok kasıyor.
Abi gel birlikte gidelim, ben seni bekliyorum.
Murat bana TP'len.
Bana TP'leri al. Açıkta duruyorsun. Al dur.
Bana sword lazım.
Al sana bir sword vereceğim. Şundan al. Al. Al.
Öl öl öl.
Al.
Ölsün.
Al. Of, lag var.
Oha, lag oldu.
Sana atıyorum, alamıyorsun.
Of.
Ha, neyse.
Oha. Öyle bir lag oldu ki. Zombi bana 2 saattir vuruyor. Bütün health'ları anında bir anda geldi.
Of.
Orada bir Iron Boots var. Yerde kaldı şey.
O senindir Akın.
Zombiyi öldürdüm. Murat'a ver onları. Murat gel sana sword vereyim. Murat.
Murat'a ben sword verdim.
Arkandayım. Bir tane daha vereyim her ihtimale karşı. Al.
Oy, bana bow geldi. De niye bu kadar kasıyor benim?
Abi bootları versene, o bootlar benimdi.
He.
Yanlışlıkla
Al.
gitti. Ya hayır abi. Bunlar değil. Diamond bootlar.
Lan.
Herobrine mi?
Murat.
Murat öyle mi diyorsun?
Murat İngilizcen çok güzel.
Oğlum.
Ben de söylüyorum, Can da söylüyor. Gelin yukarı, burada ladder'lardan çıkın.
Of lag. Niye bu kadar kasıyor lan? Niye buraya teleportlanıyorum?
Çünkü şey oraya girmiyorsun. Bak şey diyor. Can says some kind of magic is blocking the door. We should visit that crypt first diyor. Şeye gitmemiz lazım.
Anca anca
Victor'un şeyine gitmemiz lazım. Beni izleyin.
Aa, niye bu kadar kasıyor?
Ya oraya giremiyorsun. Lag yok abi.
Bir saniye dur, çok kasıyor benim.
Lag yok abi. Bize şu potion lazım abi. Kimse de yok mu Golden Nugget?
Of. Ben bir videoyu sona erdireceğim. Arkadaşlar hoşça kalın. Sonraki bölümümüzde hoşça kalın.
Evet, siz sonra görüşürüz.